Büyük Antinaus'un torunu, Şirin Antakya'nın sevgi dolu bir barış eriyim. Sevgi eker, sevgi biçerim. Güzellikleri sindirerek içime, manevi coşkuları omuzuma alıp maddeyi ezer geçerim. Ben, doğaya baş kaldırıp tersine akan bir nehrin, Asi nehrinin suladığı topraklarda doğmuş biriyim. Ondandır çirkinliklere asi oluşu yüreğimin, acizlikle bağdaşmaz düşüncelerim. Memleketimde geniş kültür mozaiğine sahip bir halk kitlesiyle büyümüşüm, gelişmişim. Yunus'un, Mevlana'nın, Hacı Bektaş-ı Veli'nin felsefesini içmişim. Sevgi, saygı ve görgüyle yamalıdır gönül bohçam. Ondandır böylesine hoşgörülü oluşu sevgimin. Kapımı açarak dünyaya bir lokma ekmeğimi paylaşmak isteyişim. Allah verene verir derler ya, Asi nehrinin yatağında, Amik ovasının koynunda doğurdukça pamuk tarlaları bana da bonkör davranır Yaradanım. İlahi güçlerle çevrilidir her yanım. Beyazıt-ı Bestami, Habibi Neccarım. Erenlerin yatağı olmuştur Amanos dağlarım. Hızır'ım, ruhun okşar beni. Akdeniz'den estikçe rüzgarım, açmış kollarını bekler gelenleri kutsamak için. Haç dergahı Sempiyer'im. Kalelerim, surlarım, mezarlarım, kazıldıkça kusar tarihi bereketli toprağım. Müzelere sığmayan geçmişin kucağında güvenle, gururla yaşarım. Özümde yansıması var tarihteki bu ihtişamın. Ondandır böylesine asil oluşu ruhumun, onurla kalkışı başımın. Cilve gözü, altın özü yayla dağında, üç ayrı yoldan Suriye'ye sınırımı açarım. Komşumu dostça kucaklarım. İskenderun ve dört yol limanlarında, obur gemilerim neler taşımaz ki karnında. Samandağ el sallar, beni unutma der tepelerin ardında.
Güneyin incisi Hatay'ın merkez ilçesi Antakya'da, Harbiye'nin çağlayanında, defne yapraklı taçlar başımda, ilimin duygu kokan havasında, estikçe yüreğime sıcak kutsal aşk rüzgarları, bülbül misali öterim.